Şu çocuğa bir baksana ya. Her belalı gibi de çok yakışıklı.
Kendini yakışıklı görmesek inanacağız.
Ha, sen de çocuğun içine düşüyordun koridorda, gördük.
Elleri ellerime, gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan.
Sen kimsin bakalım?
Okula yeni geldim.
Adın ne yavrum senin?
Rüzgar.
Sen hayırdır? E, gülen yüzler, gizemli ses kayıtları filan.
Bu ne?
İşte bu sesi arıyormuş.
Kendini beğenmiş.
Anne, bir insanı hiç görmeden sadece sesine aşık olabilir misin?
Bilmem. Olabiliyor muymuş?
Buldum seni.
Boş ver okulu. Bugün benle gel. Girme derse.
Ben burslu bir öğrenciyim. Bunun farkındasın değil mi Rüzgar? Benim belli bir not ortalamam olması gerekiyor. Benim evde ders çalışıyor olmam gerekiyor. Kafa bırakmadın bende Rüzgar.
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Gelmiyorum seninle hiçbir yere.
Kalk gülümse, yepyeni bir güne aşk lazım. Her açan çiçeğe, eskiye güle güle.
Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Tamam, ne duyuyorsun?
Seni. Rüzgar'ı.
Ben seni oku diye okula göndermiyor muyum?
Dede okuyorum zaten. Ne yaptığımı zannediyorsun?
Elin oğlanlarıyla şarkılar söyleyerek bu işler olmuyor hanımefendi. Derslerin ne olacak ha?
Sen geldiğinden beri bütün hayatım birbirine girdi Rüzgar. Hocam nefes alamıyorum, anlamıyor musunuz?
Benim işim anlamak değil, anlatmak.
Anlatın o zaman ya. Anlatın. Neden sürekli bu sınavlara girdiğimizi anlatın. Neden ben hayatımda bir daha görmeyeceğim formülleri ezberlemek için bu kadar uğraşıyorum, anlatın bana. Yeter!
Sen kime attırıyorsun?
Rüzgar! Ayrılmamız lazım.
Oğlumla Deniz birbirlerine aşık.
Aşıkmış. on yedi yaşındaki çocuğun aşkı mı olurmuş canım?
Deniz'i kocaman yalanlarla büyütmüşsünüz. Ona gerçekleri anlatın.
Özür dilerim kızım. Çok özür dilerim. Her şey benim hatamdı.
Efendim Rüzgar.
Seni büyük bir yalanın içinde büyüttüm.